Eğer eBay'de dropshipping'in bittiğini düşünüyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bildiğiniz üzere ayın 8'inde Bluecare ve Aqualine'la eBay çalışmayı bırakacak. TrackerFast ve bunun gibi internet platformları çevirileri yapamayacağı için sistemde ürünlerinizi yükleyemeyecek gibi düşünebilirsiniz. Fakat bu gösterdiğim taktiği uyguladığınızda sizler de bunu nasıl yapacağınızı adım adım göreceksiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan bilgisayarın içerisinde arkadaşlar Blue Care Express ve Aqualine Carrier'in sistemde size eBay ile daha uzun bir süre içerisinde ayın 8'ine kadar, yani bundan bir hafta sonraya kadar çalışmayacağını düşünebilirsiniz ve buradan aldığınız numaraları çeviri yaptığınız takdirde sistem çalışmıyor gibi düşünebilirsiniz. Aslında çalışıyor. Bu ne kadar böyle bir update yapsa da sisteme yine takip numaralarını da girebiliyorsunuz. Fakat buradaki orada şu altta yazan yazıya dikkatle bakmanızı istiyorum. Diyor ki ürünleri bu numaralara verebiliyorsunuz. Fakat her nasılsa müşteri eğer bu ürünü almadım derse siz bu numarayı sisteme koyduğunuzda müşteri büyük ihtimal parasını geri alabilir. Peki bunun nasıl çözümleri var? Gelin hep beraber bunların çözümlerine bakalım arkadaşlar. İlk önce Q-Track, eğer işlemlerinizi yine aynı şekilde yapıyorsanız Q-Track üzerinden ürünlerinizi yine aynı şekilde convert yapılabiliyor. Ve bu convert yapıldıktan sonra, bu birinci senaryo bu arada, Q-Track'ten girmiş olduğunuz takip numarasını müşterileriniz 17 Track internet sayfasından çevirip kontrolünü sağlayabiliyor ve eBay Q-Track'ı bu şekilde kabul ediyor. Yani böyle bir problem kalmadı artık. Bu birincisi, yine drop yapıp da ekstra para vermekten işlemlerini yapmaya çalışan arkadaşlar için. Tabii ki ne kadar da siz ürünlerin numaralarını çevirseniz de aynı şeyler bazen olabiliyor. Bunu biz Tracker Fest'in içerisinde sizlere yine aynı şekilde sunuyoruz. Fakat burada önemli olan şeylerden bir tanesi çevirilerinizi yaparken sistem nasıl çalışıyor? Diyelim Amazon'dan ya da şurada görmüş olduğunuz kargo firmalarından arkadaşlar ürünlerinizi çevirdiniz. Bu Walmart, Amazon, Home Depot, Costco, Target, Asda, Zooplus, AliExpress, C. Smith. Burada yüzlerce toptancı var ve bunun dışarısında çok da toptancı da var. Burada önemli olan şey aşağı doğru indiğimizde FedEx, UPS, USPS, Evri, Lasership, AliExpress ve çoğu Temu'nun ürünlerinde arkadaşlar çeviri yapıyor sistem. Burada önemli olan şey çalıştığınız toptancı hangi kargo firmasıyla çalışıyor. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Bunu öğrenmek istiyorsanız örnek veriyorum. Asda'ya geldiğinizde arkadaşlar, hatta şöyle yapalım, Asda George yazalım. Varsayalım Asda George'dan ürününüzü yüklüyorsunuz. Hangi kargo şirketiyle çalıştığını öğrenmek istiyorsanız aşağı doğru geleceksiniz. Aşağı doğru geldikten sonra arkadaşlar burada bunlara ulaşabileceğiniz yerler var. Bakın UK Delivery diyor.
UK Delivery bölümüne geldiğinizde her sayfanın da ayrı ayrı vardır ayrıyeten. Sadece örnek olsun diye gösteriyorum. Burada sizlere hangi kargo firmasıyla çalışacağını ve detaylı bir şekilde bilgisini aktarıyor. Eğer ana sayfasında bu bilgiyi paylaşmıyorsa, örnek veriyorum. Buradaki senaryo diyor ki Şanay ağzında ürünleri göndermiyoruz. Benim çok ürünüm mesela böyle iptal olmuştur. Ayrıyeten bununla beraber Amerika'da yapıyorsanız da genellikle Costa Rica'ya. Bunu da eBay shipping ayarlarından kapattığınıza emin olursanız müşterileriniz oradan almaya çalıştığında sizden bu ürünü alamayacaktır. Lütfen shipping ayarlarını doğru yaptığınızda bu süreçte de emin olun. Eğer burada kargo şirketinin adı yazmıyorsa da çok rahat bir şekilde Help Center'dan onlara iletişim kurabilir, e-mail ile onlara ulaşabilir. Ulaştıktan sonra hangi kargo firmasıyla çalıştığınız bana bilgisini verirseniz dersiniz, büyük ihtimal 24-72 saat içerisinde sizlere geri dönüş yapacaktır. Ayrıyeten geri dönüş yaptıktan sonra TrackerFace gibi internet sayfalarında çevirinizi yapabilmek için eğer diyorsa ki biz USPS ile çalışıyoruz. Eğer burada USPS varsa teknik olarak çevirisini de yapabilirsiniz. Peki çevirisini nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Burada sizlerin kargo çeviri hizmetleri bölümü var. Buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra kendi e-mail adresinizi, ürünün kargo takip sayfası linkini, kargo takip numarasını, müşterinin ismini, soy ismini, adresini, yaşadığı şehri ve gerekli olan city'yi ve zip kodu yazdıktan sonra gönder dediğinizde mail bize ulaşıyor. Ortalama olarak 30 dakikayla bir gün içerisinde size gelen kargo takip numarasını eBay'de sisteme girerek bu problemi çözebiliyorsunuz. Bu genellikle şöyle olacaktır. Örnek veriyorum. Amazon'dan bir ürün çevirdiniz arkadaşlar. Amazon'dan siparişinizin güncellemesini yapmak istiyorsunuz. Şimdi sistemde müşteri eğer bu ürünü aldıysa ve bana ürün ulaşmadı diye bir senaryoya ulaştıysa size nasıl ilerleteceğinizi göstereceğim. Şimdi mesela Tracking Page bölümüne geliyoruz. Track Page linki burasıdır arkadaşlar. Şurada görürsünüz. Bu linki sisteme koymanız gerekiyor. Ben buradan Update Tracking bölümüne tıkladığımda saniyeler içerisinde sistem bunu bana otomatik yapıyor. Şimdi bunu ben kendi sistemimde olduğu için yapıyorum. Siz bunu mail olarak alacaksınız. Dipnot. Ürün ulaştığı takdirde hangi firmayla çalışırsanız çalışın sistem burada görmüş olduğunuz gibi güncellemeyecektir. Diyor ki çünkü ürün ulaştı. Ulaşılan bir ürün sistem tarafından güncellenmeyecektir. Dipnot. Şimdi çoğu arkadaş çeşitli internet sayfalarından çeviri yapabileceğime gelecek. Gelelim ikinci senaryoya. Traco gibi internet siteleri var arkadaşlar. Kargo çevirilerinizi yapabilmeniz için şuraya tracking yazalım. Adın tamam şuradan. Şimdi şuraya tam açabilirsek şunu kapatalım.
Şöyle yapalım, daha iyi olacaktır herhalde. Şimdi bu böyle internet siteleri de var. İkinci senaryoda bunlar çoğu zaman arkadaşlar kargo numarası sisteme veriyor ve bunları koyabiliyorsunuz. Fakat burada asıl problemimiz şu. Verilen kargo takip numaraları gerçek değil. Peki gerçek değil olmayan bir numarayı sisteme koyabilir miyiz? Arkadaşlar şimdi burada benim önerim kesinlikle böyle bir şey yapmamanız. Şimdi YouTube'da eminim yüzlerce video çıkacaktır. Evet, kargo numarasını çevirebilirsiniz. İstediğiniz lokasyonu koyabiliyorsunuz çünkü burada vesaire vesaire ve çeviri başına da belirli bir ücret ödemesi yapıyor. Burada çalışmış olduğu kargo şirketlerini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra takip numarasını koyuyorsunuz ve size oradan çıkarmış gibi bir kargo numarası veriyor. Benim önerim kesinlikle değil. Yaparsınız, yapmazsınız bunu bilmiyorum ama şimdi müşteriye ürün kontrolünü sağladığında bir vermiş olduğunuz kargo numarası eğer online gözükmüyorsa müşteri belki bu konudan dolayı eBay'de ürün ulaşmadı diye bir senaryo oluşturabilir. Ve bu senaryoda sizler benim gibi günlük böyle 300, 400, 200 poundluk ürünler satıyorsanız belki bu ürünler elinizde kalabilir. Ne demek istiyorum? Mesela örnek veriyorum. Buradaki senaryoda ben 253 poundluk bir ürün satmışım. 253 poundluk ürün müşteriye ulaşmış ve müşteri bana diyor ki ürün ulaşmadı. Şimdi ben eBay'e ne desem de eBay bu parayı müşteriye verecek. Ayrıca benim bu ürünü satın almak için verdiğim para da benden gitmiş olacak. Gün sonunda zarar edeceksiniz. İşte bunları engelleyebilmek için müşteriye mesaj yoluyla, yani merhaba, umarım iyisinizdir. Kargo numaranız bu şekilde sizlere ulaşacak. Ayrıca bu numaraları sisteme koyduğunuzda zaten arkadaşlar eBay sistemde ürün ulaşıp ulaşmadığını, eğer müşteri zaten ulaşıyorsa sistemde bir sıkıntı çıkmayacaktır. Yani hala ürün kargo numaralarını koyabiliyorsunuz. Burada para kazanma kutusuna geldiğinizde arkadaşlar sizlere verilen bazı önemli şeyler var. Bunları kesinlikle doğru kullandığınıza emin olmanız gerekiyor. Yorumlarda evet yazıp videoyu beğendiğinizde zaten size bu dosya ulaşacak. Bu dosyayla da sizler işlemlerinizi yapabileceksiniz. Şimdi burada müşteri mesaj bölümü var. Buraya hemen geliyoruz. Mesajlar müşteri hizmetleri bölümüne MHZ olarak yazacaktır. MHZ bölümüne geldiğimizde CTRL F yazıyoruz arkadaşlar. Tracking number yazarsak burada müşteri sizlere soracağı bazı sorular var. Örnek veriyorum. Müşteriye ürün ulaştı. Arkasından şu mesajı gönderirsek merhaba, buradaki senaryoda müşteri ne sormuş? Hatta aşağı doğru inelim. Tracking number, kariyer. Merhaba, takip numarası. Çok teşekkür ederim siparişiniz için ve umarım her şey yolundadır vesaire vesaire. Ürününüz şu tarihlerde sizlere ulaşacak. Teşekkür ederim tekrardan alışveriş yaptığınız için. Böylelikle buradaki senaryoda arkadaşlar, tabii ki buradaki senaryoyu kendinize göre ayarlamanız lazım. Müşteriye özelden mesaj attığınız zaman müşteri kargo takip numarasını gördüğünde hemen girip sistemden kontrolünü sağlar ve böylelikle bir problem kalmaz. Gelelim 3. senaryoya.
Peki, üçüncü senaryo işin en güzeli, en aslında olması gereken arkadaşlar ama tabii ki drop yaptığımız için bazı senaryolarda farklı olabiliyor. Üçüncü senaryoda hala bu işi yapmaya devam etmek istiyorsanız sizler için benim eğitim içerisinde paylaşmış olduğum ve dışarıdan da kullanabileceğinize inandığım depolar var. Bizim yıllardan beri, kaç seneden beri çalışmış olduğumuz depolar. Bu depolar ne işe yarıyor? Bu depolar arkadaşlar ara depo olduğu için İngiltere'de ve Amerika'da depolarınızı, ürünlerinizi gönderebiliyorsunuz. Bizim de İngiltere'de depomuz var. Amerika'da da var bazı depo yerlerimiz. Tabii ki bunları eğitim içerisinde paylaşıyorum ama eğer bir sorunuz ya da ihtiyacınız olursa seve seve sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ne yazık ki Türk kargo ara depoları emin olun yabancılardan çok çok daha pahalı. Bunun handikapı şu. Şimdi bir nevi mahkum gibi oluyorsunuz çünkü benim kendi görüşüme göre. Çünkü niye mesela Türkiye'den bu işi yapıyorsunuz, Azerbaycan'dan ya da nerede Türkçe konuşmak istiyorsunuz, belki İngilizce bilmiyorsunuz. İşte buradaki senaryoda Türk de ara depoları genellikle çok daha masraflı oluyor arkadaşlar. Yabancılar bu kadar gerçekten para almıyor. Ama tabii ki o ya da bu diye bir şey söylemiyorum. Benim kendi şahsi görüşüm. İnanır inanmazsınız. Bunu ikisiyle de beraber çalışarak tecrübe edersiniz. Biz bunu yaptığımız için zaten. Ama ne demeye çalışıyorum? Burada arkadaşlar kullanabileceğiniz depolar var. Şimdi aşağı doğru indiğimiz zaman depolar bölümünde kargo şirketlerinin hangi eyalette olduğunu ve hangi servisleri sizlere sunduğunu buradan görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Buradaki senaryoda bu fulfillment yapıyor. Sizin işinize yarayacak şey zaten bu olacak. Prepare and shipping, eğer ürününüzü oraya gönderip hazırlamalarını, bundle yapmalarını istiyorsanız evet. Return kabul ediyor mu? Etmiyor. Bu sizin için iyi olmayabilir. Ürününüz 400 poundluk bir ürününüz müşteri iade etmek istediğinde varsayalım. İadeyi alacak. Orada bir yerinizin olması gerekiyor. Oradaki senaryoda örnek veriyorum. Şu üçüncüsü çok iyi gidiyor. Freight var, storage var ve aynı şekilde arkadaşlar farklı farklı şeyler var. Burada limited yazıyor. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Buradaki senaryoda ben aşağıda çok daha detaylı yazmışım. Bunlarla da nelere dikkat ederek işlem yapacağınızın avantajlı bilgilerini de yazdım buraya detaylı olarak. Şimdi sizden isteyecekleri ve size soracakları çok bilgiler var ve bu işi daha öncesinde yapmadıysanız kafanız gerçekten karışabilir. Sözleşmeleri ne kadar, yerel vergi sistemleri nasıl uygulanıyor, Amazon dışarısındaki tedarikçilerden ürün kabul ediyorlar mı gibi sizin bu ticarete girip belki hiç aklınıza gelmeyecek olan soruların bile burada sorulması gerekiyor. Yani bu işi yaparken de hata yapmanızı istemiyorum. Yani elbet hata yapabiliriz ve öğrenebiliriz fakat belirlenmiş ve denenmiş bir hatayı tekrarlamak gerçekten sizi bir adım geriye atacaktır. Burada sorulması gereken sorularda bu dosya içerisinde hepsine ulaşabilirsiniz. Ayrıca son olarak sizin gibi bu soruları soran yüzlerce arkadaşımız her gün Facebook grubunda bizlere sorularını soruyor arkadaşlar. Sizler de sağ tarafta vermiş olduğum Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Discord, LinkedIn, Twitter, Twitch, Telegram gruplarına ulaşabilir ve kargo seçenekleri nasıl olmalı diye benim bir PDF'im var. Buradan bakabilirsiniz Ayrıyeten nasıl yapacağınızla alakalı adım adım gösteriyorum. Buradan aklınıza gelen soruları sorabilirsiniz. Kısa bir not, sorularınızı sormadan önce arama butonuna sorunuzla ilgili anahtar kelimeyi yazarsanız sizden önce yüzlerce arkadaşınızın zaten bu soruları sorduğunu görebilirsiniz ve onlara verilen cevaplardan da bir gün iki gün beklemek yerine daha önceden zaten bu cevap verildiği için sorularını okuyarak çözümünüzü saniyeler içerisinde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken gruba istek göndermek. Peki umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Sizler için hangi seçenek daha iyi? 1. Ürünlerinizi sistemden arkadaşlar yine Qtrack'la göndermek ve bu şekilde yapmak mı? 2. Ürünlerinize kargo takip numaraları oluşturup göndermek mi? 3. Tracker Fast'te yine aynı şekilde ürünlerinize mesaj yoluyla müşteriye göndererek eBay hesabınızı güvence altına almak mı? Ve 4. Ara depolarla çalışmak mı? Sizler için hangisi daha faydalı olduğunu düşünüyorsunuz? Yorumlarda bunu yazarsanız sizlere bunları nasıl yapacağınızı adım adım çok detaylı içeren bir videoda çekebilirim. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.